Ralli pilotu Nazan Zorlu 16 Haziran 2024'te İtalya'da düzenlenen Trofeo Italiano Rally Şampiyonası'nda elde ettiği zaferle ülkemizin gururu oldu. Başarılı sporcu Kadınlar Kupası'nda Avrupa'da ralli kazanan ilk Türk kadın pilotu olarak tarihe geçti.
Burada aldığımız ünvanla da Türkiye'de Avrupa'da ralli kazanan ilk Türk kadın pilot olma ünvanı da kazanmış olduk. Bu da tabii bizim için, bütün destekçilerimiz için çok gurur verici bir şey. Şu anda bunun keyfini çıkarıyoruz ve önümüzdeki sezon hazırlıklarını yapıyoruz.
Profesyonel hayatında bir bankada yöneticilik yapan Zorlu, mutfakta da kendine oldukça güveniyor.
Hangisinden daha çok keyif alıyorsunuz gibi. Yani ya o kadar enteresan ki şimdi ben anneyim aslında. Bir de kızım var 20 yaşında. Onu büyütürken de mesela böyle herkesin aklında kalan unutulmaz anılar vardır ya, oradan aldığınız keyif, yarıştaki şampiyonluktan aldığınız keyif, mutfakta yaptığınız bir şeyden aldığınız keyif, hiçbiri birbiriyle yarışmıyor. Bunların hepsi beraber mümkün. Ama en iyi yaptığım şey de profiteroldür. Ben bir Fransız aşçılık okulu var bilirsiniz, oradan diploma programından mezunum. Fransız tatlıları çok severim ama onun için de profiterolü çok iyi yaparım. Makaronu iyi yaptığımı düşünürüm.
Gelecekteki hedef ve planlarından da bahseden Zorlu konuşmasına şöyle devam etti.
Şöyle, Türkiye Rally Şampiyonası'nı yaptım geçen sene. Orada da kadın pilotlar ikincisi olarak bitirmiştim. Bu benim rally'de ikinci senem. Açıkçası rally'den devam etmek istiyorum motor sporlarına. Orada da hedefimiz mümkün olursa eğer her şey yolunda giderse Türkiye Rally Şampiyonası'nda da birkaç yarışa katılıp ama esas kovaladığımız şampiyona Avrupa Rally Şampiyonası olacak. Orada ilerlemek istiyoruz.